Evet, uzun bir aradan sonra tekrar merhaba. Bugün neredeyiz? Bugün doğup büyüdüğüm mahalledeyiz. Yani Hasanpaşa'dayız. Burada çok büyük bir bina vardı. Altında da Laz Bakkal Zeki abi vardı. Allah rahmet eylesin. Binayı kamulaştırma için yıktılar. Ama daha herhangi bir işlem yapılmadı. Mahalle görüyorsunuz, çift taraflı araç park etmiş. Benim çocukluğumda buralar bomboştu. Bu sokağın içine otobüs çekiyorduk biz. 302 otobüsümüz vardı. Daha doğrusu abimindi. Abim otobüs satın almıştı. 302 otobüs kullanıyordu. Tam bu noktada arkadaşlar. Bakın bu birinci ağaç. Bu da ikinci ağaç. Tam bu beyaz arabanın olduğu yerden buraya kadar otobüsümüzü park ederdik. Burası da Acıbadem'e çıkan yol. Burası da Hasanpaşa merkeze inen yol. Ben şimdi nereye gidiyorum? Ben şu anda İkbaliye İlköğretim Okulu'na gidiyorum. Okuduğum okula. Bugün cuma. Cuma namazını yaramazlıklar yaptığım okulumuzun yanındaki büyük camide geçireceğim. Bakın bu bina da yıkıldı, yeniden yapıldı. Birçok okul arkadaşım burada oturuyordu. Fakat şu anda hiçbiriyle irtibatımız yok. Hep birbirimizi kaybettik. Bu binada da çok arkadaşım oturuyordu. <clears throat> Keza bu binada da öyle. Yani bu mahalledeki bütün çocuklarla hep hemen hepsiyle aynı okullara gittik. Hepimiz İkbaliye İlkokulu'na gittik. 60. Yüzyıl Ortaokulu'na gittik. Burada çok büyük bir ekmek fırını vardı. Sabahları erken kalkıp buraya gelir ekmek fırından ekmek alırdık. Burası da çok eski bir bina. Bu karşıda görmüş olduğunuz yokuşu çıkacağız şimdi. Neden bu yokuşu çıkıyoruz? Normalde bu soldan da geçiş var. Orada da yine keza dik bir yokuş var. Okula giderken hep bu yolu kullanırdık. Şu anda 45 yaşındayım. Sanki sene 1985. Birinci sınıfa gidiyorum. Bakın bütün sokaklar çift sıra park halinde. Şimdi yokuşun ne kadar dik olduğunu göstermeye çalışacağım sizlere.
Yoruldum mu? Evet, yoruldum. Bakın. Karşıdaki uzun ağacın olduğu yokuştan aşağı iniyoruz. Burası da gazhaneye inen sokak. Hep paket taş döşemişler. Benim çocukluğumda burası kesme taşlardan yapılmıştı. Yani bu şekilde fabrikasyon taşlardan değil. Burada park yapılmıyor. Bakın buradaki binalar da yeni yapılmış. Hep eski binalar vardı. Keza yine buradaki bina da öyle yeni yapılmış. Bakın şimdi bu köşede evet bir bakkal daha duruyor. Çocukluğumuzun geçtiği bir bakkal burası. Burası okulumuzun arka bahçesi. İkbaliye İlköğretim Okulu'nun arka bahçesi. Yazın erik satanlar, mısır satanlar, ders aralarında leblebi tozu satanlar. Gelirdik buradan, kapıdan alırdık. Ama çok lezzetli oluyordu o erikler. Tabii şu anda ortaokul olarak geçiyor. O leblebi tozları ya bu kadar mı güzel olur? Bu kadar mı güzel olurdu ya? Bakın buralar bomboştu. 3-5 tane arabalar olurdu. Bu duvarlar olduğu gibi duruyor. Sadece üstlerinde demir yoktu. Evet. Şu anda burası İkbaliye Ortaokulu. İşte ben burada okudum. Bu sağ tarafta da çok eski bir bina vardı. Ahşap ve taş yığma üzerine. Orası yıkıldığında 60. yüzyıl ortaokuluna bizi transfer etmişlerdi. 4. ve 5. sınıfları orada okumuştuk.
Ay ay, eski günlerim aklıma geldi. Duygulandım, hüzünlendim. Bakın burası da okulun diğer tarafı. Kandemir Sokak. Burası da İkbaliye Camimiz. Çocukken çok çok yaramazlıklar yaptığımız bir cami burası. Bu caddenin az bir ilerisinde ilkokul arkadaşlarımdan Fethiye diye bir bayan arkadaşımız, kız arkadaşımız vardı. Bakın burada da büyük bir bakkal vardı. Üst katında da öğretmenimiz vardı. Ortancı katta, ara katta. Sevil Aysan 18 öğretmenimizin adı. Binayı, arkadaşımın olduğu binayı tam hatırlayamıyorum ama sanırım bu ortadaki büyük binaydı. O zaman tabii eski binalar vardı burada arkadaşlar. Burası da keza Acıbadem'e bağlanan bir yol. Hemen bu binaların arka tarafı Acıbadem. Şimdi cuma namazına gidelim. Cuma namazımızı idrak edelim. Namazdan sonra görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Çok duygulandım ve hüzünlendim. Bu bakkalda çok anılarımız vardı. Bu mahallede çok anılarım vardı. Halen daha var. Gebze'de 17 yıldır oturmama rağmen halen daha özlüyorum.
Nitekim ayet-i kerimede Rabbimiz ne buyuruyor? Fezekkir fe inne zikra tenfa'ul mü'minin. Sen hatırlat. Hatırlatmak. Mümin.